Selamünaleyküm arkadaşlar. Köydeyiz. Aslanlarla beraberiz. Oğlum. Tosun. O sahibine bakıyor. Sahibi kim? Sahibi Mahir. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel buraya. Gel. Koyunlar burada otluyor. Kızımız burada. Kızım. Kızım. Arkadaşlar, kaçıran arkadaşlar için söyleyeyim. Bunu e, Volkodav'la çiftleştirdim. Volkodav Samuray'la. Zaten boy olarak maşallah Volkodav'ımız kadar var, Samuray kadar. Ondan çiftleşti. Şimdi yavruları bekliyoruz. Nasıl yavru çıkacak, ne çıkacak? Hep beraber göreceğiz. Şimdi gene çobanımız Mahir tabii. Şimdi sıkıntı, kaybetme olasılığı yüksek. Yanında da bir arkadaşı var ki iki çoban. Ham çoban mı diyorlardı? İnek ayağını almış gidiyor. Ayaz. Heh, eğlencesini buldu. Şimdi ondan yarım saat oynar. Dişleri, çenesi ağrıyana kadar oynar. Köyün içine gireyim, diğer köpekleri de göstereyim size. Annesi de peşine gidiyor şimdi.
Cadı. Kızım. Ne oldu? Şurası da köye getirdik. Tavuklardan dolayı koyulamıyor. Yoksa çok güzel. Burada arazi besler. Çok seri köpek dedik. Maalesef. İçeride. Yani olan kasırga. Kasırga. Oğlum benim. Tasın. Arkadaşlar Rodo, Rodos'un hamı, Palaz'ın hamı, kasırga bu. seksen üç seksen dört boy, üç yaşında, kurt kafalı kasırgamız bu. Değil mi lan? Şunu kuyrukta, kulakları dik ormana koyuyorsun şu şekilde. Kulakları dik dursun. Herkes kurt sanar bunu. Değil mi lan? Bunu ne sanar? Bunu da sıpa sanarlar. Sıpa işte. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Birazcık okşamamı istiyor. Onun için ilgi istiyor. Özledi kız. Bu da bizim cadımız. Cadaloz'un anası. Kızım. Ne oldu kızım? Ne oldu kızım? Bir şeye gidelim arkadaşlar. Eee Raskona bir bakalım. Yaman burada mı acaba? Şey, şey Eren. Bizim buna ee, baban ne dedi geçen buna bir isim söyledi. Dur. Yobaz, Yobaz. Yobazmış arkadaşlar. İsim taktılar. Sarı gel, sarı git diye Yobaz oldu. Yobaz diye işin nedeni de çok yobazlığını görüyor.
Nalları dikmiş. Tipik bir yaman. Bu işi. Yamanımız da burada yatıyor. Yaman kuyruluk arkadaşlar. Geceli gündüzlü. Yaman devamlı kuyruluk. O da iyi çünkü kendisi hiç adama gitmez. Ama dışarıdaki yabani hayvanlara karşı çok iyi. Azerbaycan bereketli olsun.
Hoş geldin, sağ olasın.
Ne yapıyorsun?
Senin itin varsa benim de kazım var.
<laughs>
Gel.
Benim itim varsa senin de gazın var öyle mi?
He, gel.
Gaz mı ördek mi?
Kaz. Ne diyorsun?
İyiydim vallahi.
Ne diyorsun? Gelin nasıl? Gelin de geldi mi?
Ha geldi buradayız. Ne iki tane mi?
He.
Niye fazla almadık?
Ne diyeyim hadi, ben bunu istemiyorum.
Öyle mi?
Allah Allah. Şey, iki de tavuğumuz var.
Oo.
Zengin oldular.
Vallahi zengin oldu. <laughs> Şey niye onun biri e, rengi öyle, birinin rengi öyle?
Şey, biri küçük demiş, terek, teres. He, dişi demiş de yalan. Büyüğün yanı sıra küçüğü de satıyor. Bence öyle.
Hmm.
Küçük olur mu? Bu kadar mı olur yani?
Hmm.
Bizim Araç da ne derseler alıyor ya. Hani.
Aroş mu getirdi?
He, Araç aldı ikisini de.
Hmm. İyi bari meşgale buldum. Bunlarla uğraşın.
Ya vallahi yoruluyorum ya. Hele öteki geliyor burada dolaşıyor ya suyunu alıyor. Oğlum dedim su çamurluymuş dedim. Güzel temiz su getirttirdim. Getirdiği çamurun temiz suyun içine geri çamur ediyor. Sen diyor çamurlu su demedin mi diyor. E ben de çamurluyu içmesin temiz getir dedim, yok.
Kim o?
Emirhan
Ha.
hiç durmuyor vallahi, yoruyor beni. Şuradan çıkarttım da üşüdü, kölge geldi. Dünden beri çok soğuk ya.
Soğuk. Şey e, gece orada mı kalıyor?
Yok. Gece korkuyorum ya, it yer ya değil ki.
Evet.
Sizin itler geliyor şurada bir yatıyor ki güzelce.
Evet.
Uzanamıyor bu kadar eşki değil.
Şey böyle e, şey olmayan biraz daha tenha bir yere koysana.
Yok sabah.
Rüzgar olmayan.
E, iki günden hava iyi olursa ne bileyim böyle mi olur bu?
Vallahi bilmiyorum.
Sabahına güneş olunca getiriyorum koyuyorum. Şimdi biraz koydum ki yani dolansın ot yesin diye.
Bundan da o temeniyeti yok.
Yiyor. Çok yiyor. Marul yiyor.
Yediler mi?
Marul da bitti vallahi az kaldı.
Hmm.
Kanalda marul bitti. Bak hele.
Sen yetiştirdin marulu, onlara yediriyorsun ha.
<laughs> Ben yiyemedim, hep onlar yiyor.
Vallahi.
Su içiyor çok.
Ha, su içerler.
Ekmek de yiyor. Bu, buyu da vermedim daha.
Hmm.
Yoksa buyu da var. Alayım getirip de ulaştıramıyorum herif mi getireceğim.
Hmm. Oldu Hazır bacı, görüşürük.
Olduk adam, görüşürüz.
Şimdi Raskon'a bakalım. Raskon. Raskon. Niye öyle yapıyor?
Şu arkayla bir sıkıntı var. Baksana. Sanki silikmiyor.
Zincire mi değdi şey yaptı acaba?
Galiba öyle bir şey.
Oğlum ne oldu senin ayağına? Suyu var mı Eren? Arkadaşlar Raskon Poyraz'ın oğlu. seksen üç seksen dört santim. Ama bu aralar bakımı zayıf. Zayıf olmasa da bir yandan da normal. Niye normal arkadaşlar? Çünkü yaz aylarında bunun yeri iyi tabii. Kölge on numara ağaçların arasında. Yeri on numara yer. Raskon. Oğlum. Çenesinin altı iyileşmiş. Ee, deli olan. <laughs> Deli olan. Deli olan. Mesela tam bir deli olan bu. Öyle mi? Ne oldu lan? Arka yanda sıkıntı var değil mi Eren? Çünkü çıkma işinden anladım da onun bir şeyi var. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Bizden bu kadar. Köyde durumlarımız iyi. Kötü değil. Raskon'u birazcık şey gördüm. Ayaklarında problem. Geçer daha. Askerde unutur onu. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla.